Şimdi işte her sene böyle gelip işte ziyaret edip, ablam, yeğenlerimle beraber gelip, teyzem, babamı falan ziyaret edip, annemizi, nenemizi, işte gençlerimizin hepsini ziyaret edip, dualarını söyledik. Öyle.
Ya bugün Arefe günü, onları da unutmamamız gerekiyor değil mi?
Evet, evet, unutmamamız.
Neler söylemek istersiniz?
Şimdi işte bizden sonra gelenler de böyle hep unutmamalarını istiyoruz. Yeni yetişen gençlerimiz, büyüklerimiz hep her sefer böyle cumartesi falan, o cuma günleri genelde işte hep unutmamalarını istiyoruz. Gençler, ölmüşlerimizi unutmamalarını istiyoruz.
Şu an Arefe günü olduğu için bütün mezarlara dolanmaya geldik. Kendi ailemizin ve komple Muhammed ümmetine Fatiha okumak için geldik. Onları unutmamak için geldik. Bizden sonraki nesillerin de büyükler olarak söylemek istiyorum. Çocukların aynı beraber getirsinler. Geçmişlerini tanıtsınlar. Herkes kendi mezarını bilsin. Ailesini bilsin. Dedesini, nenesini bilsin. Yani büyük insanlarımıza söylüyorum. Çoğu geçmişe bakaraktan şu anda çoğu mezarların başı boş zaten. Ailesini, geçmişini unutanlar var. Onlar unutulmasın. Yarın öbür gün zaten bizler de aynı toprak altına gireceğiz. Aynı yakınlarımızı ister istemez Fatiha'sını bekleyeceğiz. Bize lazım olan o Fatiha duaları. Unutmamamız daha mümkünse daha iyi olur.
Bugün Arife günü olduğu için bize kalkıp var dedim ibadet, bu da bir sonuçta ibadet, Allah'ın emri. Geçmişlerimizin de bir bayramlarını kutlayalım dedik. Bugünden geldik. Onlara Allah inşallah nasip eder. Mekanları cennet olsun derim, ne diyeyim.
Evet.
Evet. En büyük ibadetlerden biri ne diyeyim, Arife günü.
Peki.
Mutlaka yani illaki bugünler için değil. Her zaman gelip de ziyaret etmemiz gereken aslında. İbret almamız bir yerler aslında. Maalesef yani halkımız bazı şeyleri de buradan çıktıktan sonra unutuyor. Allah unutturmasın kimseye. Ölüm her zaman haktır.
Önemli olan içi de dışı da temizlemek lazım. Dedemi, büyük babamı ziyarete geldim. Söze gerek yok, son durak. Zengin olsan, fakir olsan, dünya bizim olsa hiçbir şey. Aha son durak. Evimiz arsamız yok diyenlere A toprağımız var, A arsamız var. Daha başka söze
Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammed. Ya Rabbi, çok sevgi olarak Muhammed Mustafa'nın hepsini ruh hakkı olarak. Ya Rabbi sen affet bizi, Ya Rabbi sen affet ya Rabbi. Bütün Muhammed ümmetinin, bizim de bütün geçmişlerimizin ruhu için Fatiha almaya geldik. Bütün Muhammed ümmetinin mübarek bayramını kutlarım. Anmamız gerekiyor. Bu bize bir vesile. Yani sen de böyle bir gün olacak, böyle mezar olacaksın. Onun için Cenab-ı Allah herkese böyle kolaylıklar versin. Herkes hayırlı bayramlar geçirsin. Çoluğuyla, çocuğuyla, eşiyle, dostuyla. Bu ne mutlu gün, ne güzel gün. Arafat demek tüm Muhammed ümmetinin bayramı demek efendim.